Sayın seyirciler, İstanbul Barosu Spor ve Spor Hukuku Komisyonu Başkanı Avukat Mehmet Uzer bizlerle beraber gün içinden kuşağında. Sayın Uzer, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Çok konuşulan, çok tartışılan değişikliği konuşacağız sizinle. Aslında sporda şike ve teşvik cezalarını azaltan bir yasa olarak da değerlendirmek mümkün mü bilmiyorum ama isterseniz neler getirecek bu yasa diye soralım. Ardından da tabii merak edilen e, bu yasayla beraber bazı tahliyeler de gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi?
Şimdi tabii bu yasa aslında mevcut bir yasanın bazı maddelerinin değişikliğine dair bir yasa. Bildiğimiz gibi on dört Nisan iki bin on bir tarihinde altı bin iki yüz yirmi iki sayılı sporda şiddet ve düzensizliğin önlenmesine dair bir yasa kabul edildi. Bu e, yasa kapsamında devam eden bir soruşturma var e, malumunuz. Tabii bu soruşturma esnasında görüldü ki yasadaki bazı maddeler oldukça ağır. Ve bu e, sorun meclis gündemine taşındı.
Hangi maddeler özellikle, onların belki biraz altını çizelim.
Özellikle on birinci madde, yani bu şike ve teşvik primi suçunu e, içeren madde.
Yani
Burada bir ceza yaptırımı bildiğimiz gibi beş yıl hı hı. minimum ve on iki yıl evet maksimum olmak üzere düzenlenmişti.
beş yıldan on iki yıla kadar. Hı hı.
Bu süreler tabii biz daha başından beri söyledik bu cezalar çok ağır diye. O maalesef e, gereken zamanda ele alınmadı. Tabii bu soruşturmalara kapsamında görüldü ki oldukça ağır. Yani suçun özelliği, kapsamı ne ise ceza da ona eşit olmalı.
Bu, bu şekliyle o, öyle bir durum gözetilmiyordu aslında. Yani biraz daha ağır olması itibariyle galiba, değil mi?
Mutlaka şimdi bakın buna benzer suçlar Türk Ceza Kanunu'nda da var. Baktığımız zaman şikeye ve teşvik primine benzeyen ve onların cezaları makul seviyede. Bu cezaların oranının tayini hemen böyle bir anda ortaya çıkmıyor. Yıllar, uzun yıllar sonucunda oturan bir sistem bu. Bu tür suçlara, bu tür cezalar. Hı hı. O süreler ona göre belirleniyor. Veya para suçlarına para cezaları gibi. Şimdi bu e, işin başından beri söyledik. beş yıl ila on iki yıl arası ceza oldukça fazla diye. Hı hı. E, tabii o dikkate alınmadı. Yasa o şekliyle geçti. Çok acele edildi. Çünkü meclis tatile gidecekti. Tatile gidilmeden önce e, işte bu yasa e, geçsin istendi. Alelacele acele bir şekilde. E, bunlar göz ardı edildi. Tabii şimdi e, üzücü olan nokta şu ki bugün bu değişiklikler yapıldığı zaman e, algılama şöyle oldu. Bazı kişiler suç işledikleri zaman onlar istisnai özelliğe sahip. E, güçlü kişiler, zengin kişiler, varlıklı kişiler kişiye göre demek ki e, yasama bile e, karar değiştirebiliyor, kanunların değiştirebiliyor gibi bir algılama oluştu.
Kişiye göre hukuk mu sorusu belki, evet.
Bu algılama yanlış. Yanlış ama Bu kişileri suçlayamayız. Kişilere bunu bizim baştan anlatmamız gerekirdi. Bakın daha bu yasa çıkmadan bunu öngörmemiz, bunu değiştirilmesi için talep etmemiz gerekirdi. Yasa çıktığı ilk günden itibaren de e, kamuoyuna bunu net olarak söylemek gerekirdi. Daha bu e, soruşturma başlamadan önce.
Hı hı.
E,
Şimdi e, o ceza örneğin mevcut yasadaki beş yıldan on iki yıla kadar hapis cezası bir yıldan üç yıla şeklinde değiştirildi.
evet.
E, ardından e, bir diğer önemli değişiklik de tabii birçok değişiklik var ama öne çıkanları konuşalım e, vaktimiz yettiği kadar. E, şikeden ceza alan yöneticilerin artık kulüplerde görev alamayacak olmaları. Bu da herhalde mevcut durumun aslında merak edilen başlıklarından bir tanesi. Biraz bunları da detaylandıralım mı?
Zaten eski haliyle o vardı ve e, yine bildiğimiz gibi başka bir boyut daha var.
Hı hı.
O da Türkiye Futbol Federasyonu'nun disiplin talimatı var.
Hı hı.
O disiplin talimatı kapsamında da bildiğimiz gibi hem e, sporculara hem de kulüplere gerektiği zaman e, ce, ceza verilebiliyor ki o cezalar da verilecek. Yani o şu an e, disiplin talimatı gündemde bildiğimiz gibi ve iddianamenin orta, ortaya çıkmasını bekliyor Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu. Hı hı. Bu iddianame ortaya çıkar çıkmaz hemen e, etik kurulu tekrar görevlendirecek yönetim kurulu. Etik kurulunun hazırlayacağı bir rapora e, raporu dikkate alır veya almaz ama o rapordan daha sonra e, yönetim kurulu buna ilişkin de karar verecek. Zaten bu var idi. Fakat e, bu cezaların hafifletilmesi, daha doğru tabirle gerçek doğru cezaların bugün için ortaya konmuş olması ile beraber bir şey çok net olarak e, belirtilmek zorunda kaldı. Şimdi bir yıl ila üç yıl arası ceza. Bizim Türk Ceza Kanunumuzda iki yıl ve daha aşağıdaki cezalara bir takım e, hafifletici e, cezalar verilebiliyor. Bunlar ne? Erteleme, hı hı. para cezasına çevirme veya hükmün açıklanmasının geriye bırakılması şeklinde bir takım e, cezalar uygulanabiliyor. Tabii onların da şartları var. O şartlar e, mevcutsa ve o konuda sanıkların bir talepleri söz konusu ise. Fakat burada şu dendi. Her ne kadar bir yıl ila üç yıl arası hapis cezası öngörülecek olsa da, yani bir yılla iki yıl arası olan süre için kesinlikle bu tür e, uygulamalar yapılmayacaktır. Yani erteleme veya hükmün açıklanmasının geriye bırakılması veya para cezasını çevirmek uygulamaları bu yasa kapsamında yapılmayacaktır. Yani ceza ne? Bir yıl altı ay. O zaman bir yıl altı ay ceza infaz edilecek. Hı hı. O net olarak ortaya konmuş oldu. Ee, tabii daha birçok şey var ve yöneticilere geldiğimiz zaman yöneticilerin de yine e, bu suçtan ceza aldıkları, e, alacakları konusunda kanaat fazla ise soruşturma aşamasında Cumhuriyet Savcısının talebi üzerine yine mahkeme tarafından Yargı esnasında da keza yine e, Cumhuriyet Savcısı tarafından e, görevli mahkemeye talep durumunda mahkeme tarafından verilecek bir kararla daha yargılama aşamasında dahi yöneticilerin görevlerinden çektirilmesi mümkün olacak.
Öngörülüyor. Şimdi e, siz sohbetimize başlarken vurguladığınız aslında olması gereken e, hali buydu ama şöyle bir dönemde e, bu düzenlemeye gidilmiş olması bazı e, algı farklılıklarını da beraberinde getiriyor. Belki bazı haklı sebeplerle beraber. E, şunu soralım net olarak, gerçekten e, işte aralarında e, Aziz Yıldırım'ın da bulunduğu e, tutukluların tahliye olmasını sağlayabilecek bir düzenleme mi bu?
Tabii ki sonuç olarak e, tahliyeler daha öne alınmış olacak böylelikle.
Hı hı.
Çünkü cezanın oranına bağlı olarak eğer ki suçun da işlenmiş olduğu noktasında kanaat yüksek ise bu durumda tabii ki tutukluluk konusundaki e, sanıkların kendilerinin veyahut da avukatlarının, temsilcilerin yapmış oldukları e, tutukluluğun kaldırılması taleplerinin değerlendirilmesinde bu süreler çok önemli, cezaların süreleri. Şimdi doğal olarak onlara verilmesi gereken cezaları göz önünde bulundur, bulundurduğumuzda ceza kısa olacağı için, hı hı. daha az olacağı için tutukluluk süresi de doğal olarak daha az e, olabilecek.
Bir de önemli bir nokta aslında ciddi anlamda e, meclisteki tüm partilerin de e, bir ittifakı söz konusu bu konuda. O da belki üzerinde konuşulması gereken noktalardan bir tanesi. Biraz B D P'nin son bazı e, itirazları ve çıkışları olmuştu ama onlar da e, kabul yönünde görüş bildirdiler. Ciddi anlamda demek ki aslında olması gereken, beklenen bir düzenlemeymiş algısı da çıkıyor galiba buradan, değil mi?
Mutlaka tabii.
Hı hı.
Yani aslında kanunun e, kendisine bir itiraz yok. Bazı maddelerindeki cezaların ağırlığı noktasında bir takım itirazlar var. Önemli olan nokta toplumun büyük kesiminin bu değişikliğe sahip çıkması. Bakın Kulüpler Birliği ne yaptı? Topluca gitti. Bütün siyasi partileri Ankara'da ziyaret etti ve taleplerini e, hem sözlü hem yazılı olarak ilettiler. Ve siyasi partilerde e, büyük çoğunlukla bu talepleri makul gördüler ve baktığımız zaman siyasi partilerde milletin içinden oy almış, onun içinden çıkmış partiler ve onlar da kabul ettiler ve bu şekilde yasada bir takım değişiklikler yapıldı. Burada önemli olan bu kişiler için bu değişiklik yapıldı algısını veya işte büyük takımlar işin içinde olduğu için bu değişiklikler yapıldı algısını ortadan kaldırmak. Başlangıçta bir aceleden kaynaklanan yanlışlık vardı. Çok ağır cezalar vardı. Hiçbir ülkede olmayan şekliyle ağır cezalar vardı ve onlar böyle bir soruşturma e, başlatılınca e, çok ağır olduğu da hemen öne çıktı ve değiştirilmesi gerekliliği e, ortaya çıktı ve o da yapıldı. Aslında sevindirici.
Sevindirici. Peki öne çıkan diğer değişikliklerle ilgili de isterseniz başlıklar halinde e, izleyicilerimizi bilgilendirelim.
Tabii, tabii.
Buyurun.
Şimdi e, onlara baktığımız zaman e, bu sadece şike ve teşvik primi için değil, hakarete ilişkin e, suçta da yine e, indirim e, uygulanacak. Yine e, yasak madde, e, tehlikeli madde ile statlara giriş yapıldığı zaman e, bu cezalarda yine indirim e, uygulanıyor. Yine e, spor müsabakalarına gitmesi yasaklanan seyircilerin bu müsabakalara katılmış olması durumunda onlara verilecek olan cezalarda yine e, indirimler söz konusu olacak. Bunları açık açık şu kadar yıldı, şu kadar oldu e, demek bence şu an gereksiz. Onlar internetten dahi öğrenilebilir. Fakat şu noktayı vurgulamak gerekir. Görevli mahkemeler değişecek. Burası çok önemli. Şimdi bakın, mevcut soruşturmada özel yetkili ağır ceza mahkemesi görevli.
Evet.
Hı hı. Fakat bu yasa e, değiştikten sonra özel yetkili mahkemeler fakat sulh ceza mahkemeleri ile asliye ceza mahkemeleri.
Sulh Ceza Mahkemeleri
Yani ne oldu? Cezalar düşürüldükten sonra o limitler ağır ceza mahkemelerinin e, sorumlu olduğu alandan daha alt düzeyde olan asliye ceza mahkemeleri ve en alt düzeyde olan sulh ceza mahkemelerinin yetkisine doğru hı hı. E, inmiş oldu. Burası önemli. Tabii buna şunu katmamız lazım. Mevcut soruşturmada hemen bu dosya alınıp Asliye Ceza Mahkemesi'ne verilecek mi? Sadece bu kanun kapsamında soruşturma sürecek ise evet. Ama bu kanun kapsamı dışında bir takım başka suçlamalar, hani örgüte üye olma, işte suç maksadıyla örgüt kurma gibi bir takım e, Türk Ceza Kanunu e, içerisinde olan maddelerde dahil edilirse bu soruşturmada sonucunda ortaya çıkacak olan iddianameye, ki bugün yarın o iddianamede çıkacak diye bekliyoruz. O zaman tabii ki aynı mahkemeler bu davaya bakmaya devam edebilecek.
devam edecekler. Burası da önemli.
Tabii ağır ceza mahkemeleri de bakabilecek.
İddianamenin bugün yarın çıkmasını bekliyoruz dediniz ama bir sürede bir uzatmada söz konusu olabilir mi?
Şimdi tam içeriğini bilemiyoruz. Tamamen e, özel yetkili Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yetkisinde olan bir şey ama benim tahminim e, şu an hazır olması lazım.
Tabii mutlaka bir hukukçu olarak belki hani öngörü adına soruyorum.
E, en son e, yine e, bildiğimiz gibi e, Futbol Federasyonu e, Başkan Vekili bir ifadesine başvuruldu.
Evet, Göksel Gümüşdağ, aynen öyle. Ki o zaman aslında soruşturmanın tamamlanmasını biz beklerken yine bir gözaltı mı diye de biz aktardık. Bu da belki işte hala devam ediyor bazı gözaltılar noktasında süreyi o açıdan belki uzatabilir mi sorusunu akıllara getirdi.
Evet. Şimdi tabii e, şüpheli avukatlarının verdiği dilekçeler ve onların delil toplama için e, savcıdan talepleri var. O talepler bağlamında bir takım kişilerin ifadesine başvurulabilir. Bu mümkündür. Ama e, bilemiyoruz tabii. Son ben bilemiyorum bu e, dosyanın kapsamını, içeriğini. Fakat benim tahminim e, yakın zaman içerisinde artık iddianame e, açıklanacak ve mahkemeye sunulacak.
Peki şimdi aslında bir önceki yasanın biraz acele şekilde düzenlenip belki çıkarıldığını söyledik.
Evet.
Bununla beraber, bu son düzenlemeyle beraber aslında olması gereken seviyeye geldiğini söyledik. Fakat bununla beraber yine üzerinde değişikliğe gidilmesi gereken ya da boşlukları vardır dediğiniz bir hukukçu olarak da bu düzenlemelere ilişkin maddeler var mı?
Şimdi tabii onu e, son durumu net olarak okumadım ben. Bu son haliyle, meclisten geçen haliyle. Fakat e, bir takım ifade e, tam oturmuşluklar yok.
Peki isterseniz burada kısa bir ara verelim, ardından devam edelim.
Evet. Tamam.
Değerlendirmelere kısa bir aranın ardından devam edeceğiz.
Orijin kremle her mevsim bahar.